Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde karaoke nasıl yapılır, yani söz müzikten nasıl ayrılır bunu göstereceğim. Evet, öncelikle tek dosyayla çalışacağımız için dosya aç diyoruz. Oradan şarkımızı seçiyoruz. Evet, şarkımızı önce bir dinleyelim. Evet arkadaşlar. Daha sonra burada gördüğünüz oktan şarkımızı iki kanala ayırıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere kanallara ayrıldı. Aşağıdakine çift tıklayarak etkilerden aşağıdakine çift tıklayarak etkilerden evir efektini veriyoruz. Evet, şu an şarkımız evrildi. Yukarıdakine de tek kanallı ya da mono tıklıyoruz ve şarkımızı tekrar dinliyoruz. Gördüğünüz üzere şarkı müzikten ayrılmış oldu. Bu şekilde karaoke yapabiliyoruz. Evet, şimdi e, bir de peki şarkımızı yaptık ve nasıl kaydedeceğiz? Bunu göstereceğim. Dosya, dosya sesi ver diyoruz. Buradan masa üstüne kaydedelim. Buradan kaydet. Tamam diyoruz. Burada şarkının isimleri yazıyor. Tamam diyoruz ve bu şekilde gördüğünüz üzere kaydedilmiş oldu. Bugünlük dersimiz bu kadar. Teşekkürler.